Herkese merhaba. İnsanlar varoluşlarından bu yana sağlıklı ve uzun yaşamın sırlarını araştırmışlar. Milattan önce 4000'li yıllarda Sümerler zamanında bilinen en eski sağlık kompleksleri kaplıcalar etrafında inşa edilmiş. 18 ve 19. yüzyıllara kadar Avrupalılar ve Amerikalılar tüberküloz tedavisi bulmak için uzak bölgelerdeki sağlık merkezlerine seyahat etmişler. Sağlık hizmeti nerede olursa olsun insanlık için ortak bir arayış olmuştur. Son yılların trendi ise well-being, yani bütünsel olarak sağlıklı ve iyi olma hali. İnsanlar artık sadece uzun yaşamak istemiyor. Uzun ve sağlıklı yaşamak isterken aynı zamanda yaşlanmak da istemiyorlar. Bugün Infinity Regenerative Clinic Medikal Direktörü Uzman Doktor Yıldıray Tanrıver'le birlikteyiz. Ve kendisine hepinizin en merak ettiği soruyu sorarak başlayacağım. Hocam, uzun yaşayacak mıyız? Sağlıklı yaşayacak mıyız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Çağla Hanım. Umarım siz de iyisinizdir. Sizi gördüm, ben çok daha iyi oldum. Önce öyle söyleyeyim.
Daha uzun yaşayacağız mı hocam? Böyle bir buluşma oldu.
Kesinlikle, kesinlikle daha uzun ama daha sağlıklı yaşayacağız.
<laughs>
Sağlıklı yaşam ve uzun yaşam, bunların ikisini birlikte düşünmek gerekiyor. Bakın, bundan 200 yıl kadar önce Gompers, bir matematikçi, bir formül ortaya atıyor. Matematik formülü. Ve diyor ki insanlar belli bir yaşa kadar yaşamaya devam ediyorlar ve ondan sonra da ölümü tatmıyorlar. Sonsuzluğa kadar gidebiliyorlar. Bugün 200 yıl sonra Stanford Üniversitesi, Harvard Üniversitesi, UCLA baktığımız zaman evet, uzun ve sağlıklı yaşamak mümkün, 150 yıl yaşamak mümkün diyebiliyoruz yapılan çalışmalara göre. Neden bunu söylüyorum? Bugün 500 binden fazla kişi 100 yaşını geçmiş durumda. Biz bunlara centenarian adını veriyoruz. Bir de 110 yaşını geçmiş olanlar var. Onlara da süper centenarian diyoruz. Ve bunlar uzun ve sağlıklı yaşıyorlar. 500 binden fazla dedik. 10, 20, 30 yıl içinde bunlar 8-10 kat hızla artmaya devam edecekler. Japonya'da 86 bin kişi var. Ülkemizde tahminlere göre 5815-20 arasında olması lazım. 100 yaşını geçmiş olan kişi var ve bunlar sağlıklı olarak yaşamaya devam ediyorlar. Bunların tabii ki ortak özellikleri var mı? Evet var. Nedir bunlar? Hemen söyleyelim.
Yani kodu var mı bu işin? Uzun yaşamı kodları neler mesela hocam?
Kodları var. Uzun ve sağlıklı yaşamın kodları var. Hemen başlayalım. Nedir bunlar? Kök hücre bunlardan bir tanesi. DNA bunların ikincisi. Genlerimiz 3, 4 telomer diye söyleyebiliriz. Kardiyovasküler sistem 5 kan, 6 vitaminler, mineraller, amino asitler. 8 diye baktığımız zaman ne geliyor? Antioksidasyon ve oksidasyon. Bu ne demek? Biri paslanma, biri cila, vernik diye söyleyebilirim. Paslanmak, bağışıklık sistemi hastalıkların ne yazık ki temelini oluşturuyor. İşin özü, evet, uzun ve sağlıklı yaşayabiliyoruz.
Evet, yaşayabiliyoruz ama tabii ki konuşmamız ve öğrenmemiz gereken aslında bence çok şey var. Az önce saydınız, bir sürü şey saydınız ve bunları tek tek açmak istiyoruz. Mesela DNA kaderimiz mi gerçekten ama değiştirilebiliyor mu?
Evet.
Bunları tek tek anlatalım hocam.
Son zamanların en çok konuşulan cümlelerinden bir tanesi, coğrafya belki kaderimiz olabilir ama DNA bizim kaderimiz değildir.
Değil mi?
DNA'yı etkileyebiliyoruz. DNA etkilenebiliyor. Bakın, çok uzun süre güneş ışığı alırsanız evet DNA etkilenir. Ağır metaller, ağır metaller dediğimiz zaman bunu topraktan alabiliyoruz, yediklerimizden alabiliyoruz, havadan alabiliyoruz, sulardan alabiliyoruz. Ağır metaller DNA'yı ve genleri hasarlandırabiliyor. Bunlardan korunursak evet DNA bizim kaderimiz değildir diyebilirim.
Evet. Yani iyi de etkilenebiliyor o zaman az önce anlattığınız kötü etkilendiği gibi. Doğru mu? Mesela beslenmenin DNA üzerindeki etkileri neler?
Kesinlikle, kesinlikle iyi etkilemiyor. Beslenme dediğimiz zaman aslında biz buna gıdalanmak demek daha doğrusu.
Gıdalanma.
Gıdalanmak daha doğru. Neden? Karnımızı doyurmak için yemek yiyoruz, besleniyoruz ama bilinçli olarak, kendimiz katılarak hücrelerimiz, dokularımız, organlarımız o vitaminleri, mineralleri, amino asitleri almaya hazır mı? Onu eğer hazır hale getirirsek işte biz buna gıdalanma adını veriyoruz ve tüm bağışıklık sistemimizi bizim etkileyebiliyor. DNA demiştim. Genlerimizi etkiliyor mu?
Evet.
Evet, tabii ki etkiliyor. DNA genleri diyor ki sen hastalık yapacaksın veyahut da hastalık yapmayacaksın.
Veyahut da
Arada bir bilgi alışverişi var. İşte bu beslenmeyle, gıdalanmayla bu bilgi alışverişinin de iyi bir şekilde olmasını sağlayabiliriz.
gen tedavileri nasıl mümkün oluyor hocam?
Gen tedavileri, önce şunu söylemek isterim.
Biraz ondan bahsedelim.
Kronik hastalıkların tümüne baktığınız zaman kanser dahil olmak üzere genler %10, 15, bilemediniz 20 olarak etkili. Ama bir de epigenetik dediğimiz çevresel faktörler var. Siz bu çevresel faktörleri düzenleyerek, yaşam faktörlerini düzenleyerek, nasıl yaşadığınız, ne yiyip ne içtiğiniz, çevresel faktörleri düzenleyerek genlerinizi de etkileyebiliyorsunuz. O yüzden epigenetik burada çok ama çok önemli diyoruz. Kanserden bir örnek vereyim size. Bir gen grubu diyor ki kanser olacaksın. Hepimizde var bu. Diğer gen grubu diyor ki o kansere sen sus, kanser yapmayacaksın. Başka bir gen grubu diyor ki kanser olan eğer varsa eğer hücrelere sen artık iyileş diyor. Sondaki iki saydığımı besleyeceğiz. Gen tedavileri evet var. Ne de var? Yine gündemde olan bir konu olduğu için söylüyorum. SMA hastaları. Evet, bunlar da gen tedavisi kullanılabiliyor.
Evet.
Birçok kan kanserlerinde evet gen tedavileri kullanabiliyor. Genleri modifiye etmek, etkilemek mümkün. Dışarıdan bazı yaptığımız uygulamalarla hem yeni genler verebiliyoruz hem de verdiklerimizle genleri etkileyebiliyoruz. O yüzden gen tedavileri gerçekten mümkün olabiliyor.
Müthiş. Peki telomerlerimizden birazcık bahsedelim. Telomerleri uzatmak nasıl mümkün olabilir?
Telomer neydi? Önce oradan başlayalım isterseniz.
Hatırlayalım.
Telomer, kromozomlarımızı koruyan bir ayakkabı bağcığı şeklinde aslında ben bunu anlatabilirim.
Değil mi? Şöyleydi galiba, şöyle ucu, evet.
Evet, o şekildeydi. Ayakkabı bağcının ucunu düşünün. Orada bir çevresel bir kılıf vardır. Telomer aslında bu. Kromozomları koruyor. Yani aslında aktarılmayı, o bilginin aktarılmasını koruyor. Ama Yaş ilerledikçe, kronolojik olarak yaş ilerledikçe ne yazık ki bu telomerler kısalmaya başlıyor.
Ne zaman aşağı yukarı hocam kısalır? Yani kısalmaya ne zaman başlıyor yani?
Hemen büyümeye başladığımız andan itibaren aslında başlamaya devam ediyor.
Doğduktan hemen sonra yavaş yavaş kısalmaya mı başlıyor?
Daha sonrasında eğer arada hastalık geçirirsek, örnek veriyorum Covid çok popüler ya şu anda. Covid'den dolayı etkilenirsek evet o telomerlerin kısalması, kronik bir hastalık varsa daha hızlanabiliyor. Bir de orada bunu etkileyen, telomer boyunu etkileyen telomeraz enzimi var. Bu da çok önemli. Şimdi burada çok farklı yöntemler ve çok dikkat edilmesi gereken yöntemler var. Telomer, telomeraz enzimi. Bunlara doğru, uygun şekilde müdahale etmek lazım. Neden? Kanser etkisini çünkü ortaya çıkartabilir. Evet, telomeri etkilemek mümkün. Yaşamsal değişikliklerle bile telomeri etkileyebilir. Uzun ve sağlıklı yaşama kavuşabilirsiniz.
Güzel haberler geliyor hocamızdan. Son olarak kanın zengin olması durumunu konuşalım. Nedir kanın zengin olması? Ne demek hocam?
Kanın akışkanlığı çok ama çok önemli. Konu Covid'den açmak belki gerekli olacak.
Dönemsel olarak bence de evet.
Dönemsel olarak belki bu gerekli olacak. Covid ölümler neden oluyor? Akciğer hastalığı değil, multi sistem hastalığı, çoklu sistem hastalığı her yeri etkileyebiliyor. Ve ne yazık ki damar duvarında bir problem var ise ki Covid bunu yapıyor. Pıhtılaşma sorunlarından dolayı emboli atması diyoruz, pıhtı atması diyoruz. Covid'den ne yazık ki ölümler bu yüzden oluyor. Kanın akışkanlığı bizim için önemlidir. Kanın zenginliği derken kanın içindeki bağışıklık sistemini etkileyen hücrelerin iyi ve uygun şekilde tüm organlara dağılması bizim için çok önemlidir. O yüzden kalp damar sistemiyle beraber kanın akışkanlığını çok iyi bir şekilde düzenlememiz gerekiyor diyebilirim.
Peki hocam, çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu arada bugün konuştuğumuz konuların değerlendirildiği Infinity Regenerative Clinic'in bilgilerini videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. Tüm detayları orada bulabileceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.